Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Kaldığımız yerden modifiyelerimize devam ediyoruz. Bu arada bura ana oğlum yeni bilgisayar sistemi yapmışlar. Oha çok iyi lan. Ve o bilgisayara tıklayınca şirketteki kadınla iletişime geçiyor. Oo bayağı iyi, bayağı iyi. Garment Factory bilmem ne dedikleri yerdeki olay. Bu arada şunu söylemeyi unuttum. Warstock kısmında böyle polis arabaları geldi. Oo oğlum sayısını çok arttırmışlar. En son Baturay bunun videosunu çekmişti. Baturay çektiğinde bu kadar az değillerdi yani bunlar. Sayısı aşırı derecede artmış alınabilen polis arabalarına. Ne olmuş lan bunlara? Ve hani buradaki polis arabalarından bir tanesi o videoda GTA 6'nın polis arabasıydı. Şimdi şöyle bakıyorum da burada alınabilir bayağı şey gelmiş ve burada ben birçoğunu almadım. Bak bu tekneyi almadım, uçağı almadım. Bunların hiçbirini ben almadım. Bu uçaklar bende yok. Bu polis arabaları bende yok. Helikopterleri, kamyonları bende yok. Bu arada şurada gözümden kaçmadı. Bir tane simitçi tarzı bir araba var hani hayırlı görevler deyip geçmelik simitçi. Corvette polis arabası. Oo, oğlum bizim çok fazla işimiz var ya. Zeppelin alınabiliyor muydu lan? Bu yeni mi geldi? Ben Zeppelin de almadım mesela. Aldım mı lan yoksa benim Zeppelin'im var mı? Benim buna param dayanmayacak ki ya. Beni izle bir şeyler var mı? Beni izle daha araba gelmemiş ama şunlar sanki sonradan eklenmiş galiba. Obey on F Beniz'e giriyor muydu? Hay arkadaş artık kafam da düzgün çalışmıyor. Gemi, yat zaten bunlar gereksiz şeyler de. Ana denizaltı ücretsiz lan. Bedava denizaltı. Enayi denizaltı. Hemen alalım bari. Nereden alıyorum abi? Bedava. Buy it now. Aldım gitti. Beleş. Nerede beleş? Oraya yerleşeceksin tabii. Bisikletler. Oo kardeşim. Dağ bisikletleri falan bir şeyler gelmiş bak bunlar yeni. Çok uzun zamandır girmeyince böyle oluyor demek ki abi. Buraya yeni araba gelmemiş galiba. Mad Max arabaları. Şunların tiplere bak. Lan biz bunları da almadık. Oğlum bu oyuna ne olmuş ya arkadaşlar ya. Nerede kalmıştık biz? Bir tane araba alalım da yapalım Allah'ını seversen. Yetişemiyorum GTA'nın hızına ya. Broadway ne lan oğlum, bunun Broadway'e benzer yanı mı var? Neyse Broadway dediğim beyaz olur kardeşim. Garment Factory'e yolladım. 84 milyon paramız kaldı. İnşallah yani bütün arabaları alıp modifiye etmeye yeter. Bana yetmeyecek gibi geliyor. Çünkü nereden baksan bu Legendary'deki arabalar hep 2 milyon civarı falan. 2 milyon da az para değil yani. Bu devirde kim 2 milyonu kaybetmişti? Biz buluyoruz. Yani yeni bir para hilesi <laughs> yapmak istemiyorum artık GTA'ya. Gerek yok diye düşünüyorum para hilesi ama mecbur kalırsak yaparız. Çok merak ediyorum bu arada GTA 6'da para hilesi yapıp ban yediğimi düşünemiyorum ya. Ağlarım herhalde ya. Düşünsene GTA 6'yı alıyorum. Bir tane para hilesi buluyorum, yapıyorum, sonra tak oyuna bir daha giremiyorum. Üf. Ay içler acısı. Yeni arabam geldi mi? Vallahi geldi. Hadi bakayım kardeşim. Gördüğünüz gibi Broadway'imiz hazır. Yani böyle bir Broadway'im olsa cidden binerim bu arada. Çok iyi duruyor lan. Klas duruyor. Bayağı Tarz bir araba. Evet, müthiş Broadway'imizde bir hız testine çıkalım bakalım. Araba bize neler sunuyor kardeşim. Yanlış. Arabada çok güzel bir konfor var gibi. Şu yaylanmaya bak bak. Nerede o eski konforlar kardeşim? Yalnız şakaya almayın arabayı. Çift çıkış egzoz var ha. Ona göre şuna bak. Aslanım benim be. Bu arada niye Rockstar bu arabayı bu kadar ucuz yapmış bilmiyorum. Yani bizim ülkemizde eski nostaljik arabalar daha değerli. Bu da eski nostaljik bir araba yani. Süper sport arabalar 2 milyon 3 milyon lirayken bu 400 bin liracık. Lira mı dedim ben, pardon, dolarcık kardeş. Şöyle gidelim bir yaptıralım. Şu an var ya tam böyle Mafya 3'ten fırlamış gibi. Allah dönmüyor dönmüyor. İşte bir tek sıkıntıları bu eski arabaların, dönmüyorlar kardeş. Zorla döndürüyoruz. Oo, en sevdiğim kelimeyi söyledi ya. In for the magic touch. Hani sihirli bir dokunuş tabii ki de isterim kardeşim arabaya. Aha. Oo, bir saniye. Bodywork çalışmaları ha. Ne ekliyoruz? Bir tane çizgi, bir tane daha çizgi, bir tane daha çizgi ve bir an puf gitti, tamponlar gitti. Ben şu en çizgilisini alayım kardeşim. Full body trim istiyorum ben. Ya şu acaba artık arabanın gücüne mücüne para harcamasak mı? Uf, çok kaslı gösteriyor lan şu. Şu haline bak, bu haline bak. Aşırı böyle güçlü bir tamponumuz var şu anda. Önüne geleni ısıracak gibi var. Arkada öyle ısırmasına gerek yok gibi ama ya. Ya da ısırsın kardeşim. Arkadan da ısırsın. Her yerden ısıralım bu. Önümüze geleni Oo oğlum bu egzoz ne? Lan bu arabanın doğasına aykırı oldu o egzozlar. Bu ne? Öyle egzoz mu olur oğlum? Yukarıdan mı? Ne bu ne oğlum, incecik? Kağıt egzoz. Neyse bizim kağıt egzoz. Bu neymiş böyle abi? Eski arabaya yenilercesine bir egzoz. Oy, kapatmak. Bak kapatma fikri çok güzel. Tekeri kapatalım. Ananı avradını. Motoru ne yaptık lan böyle? Oha, kule çıkıyoruz. Kardeşim kule çıkıyoruz arabada böyle açtık. Yani gerek yok be. Gerek yok. Arabanın duruşunu bozmaya gerek yok. Biz böyle olduğu gibi kullanalım kardeşim. İlla ki duruşunu bozacak başka Apache'ler çıkar. Ben galiba büyümüşüm. Eskiden böyle değildim. Eskiden olsa var ya ipe dizerdi. Nerede o günler? Lan bu ne? San Andreas tipi oldu araba ya. Bu üstündeki çok saçma oldu. Uy, LS Customs. Bu bak bu güzel. Paslı mı? Ya. Aa, Crazy Taxi oldum lan. Lan Crazy Taxi lan. Aa, alacağım şimdi, çok duygulandım ya. Yemin ediyorum var ya. Of, bilenler kaç kişi o Crazy Taxi'yi bir yorumlarda görelim. Livery'yi de böyle bıraktım. Araba şu an bu haliyle bile çok iyi ama ya. Hani gidip saçma sapan şeyler taktırmak da pek istemiyorum. Bu haliyle oldukça güzel duruyor bu araba niyeyse. Baksana ismi bile Clasico yani. Araba Clasico. El Clasico yani. Bu Clasico'yu böyle değerlendirmek, ben ellemek istemiyor. Bir tık daha böyle Frost White yapabiliriz yani. Ne bileyim, secondary'si. Bak bu değiştirilebilir mi? Yok abi, bunu da değiştirmeyelim ya. Bu araba bu haliyle tamamen beyaz yapsak nasıl durur peki? Şöyle tamamen beyaz yakışmıyor abi. Çift renk bak böyle iyi ya. Peki ya altın yapsak, kafayı altın kaplamalı. Bak bu düşündürdü işte. Bak bu olur. Buna kabulüm. Bunu kabul ettim. Roof aksesuar ne oğlum? Havalandırmaya ne gerek var? Araba şu ne, kamera mı? Ne, megafon mu takıyoruz arabaya? Tak. Ne olduğunu bilmesem de. Ne olduğunu bilmesem de gelmeni istiyorum sürekli git desem de. Her sana çok değer veriyorum baby.
Vizor ne? Oo, perde. Arabaya şapka takıyorum kardeşim. Şapkalı. Tak gitsin ya aman. Eski gösterecek ne varsa tak bu arabayı işte de. Lowrider jantı mı takmalı yoksa muscle jantı mı takmalı? Ben de burada takılık. Oo, dolar. Dolar abi. Net. Bu arabaya doları takıp buradan bir de böyle altın sarısı tarzı bir renk koydum mu buna? Tamam abi, bu araba tamam yani. Şöyle açık turuncu, koyu turuncu, açık turuncu. Dolar rengi yeşil mi koysak? Nasıl bir şey yapsak? Açık kahverengi. Oğlum altın rengi yok mu burada direkt hani kullanabileceğimiz ya? Allah Allah. Salmon pink. Yok, hiçbir güzel değil. Gold. Ha, gold işte, bunu arıyorum ya. Ben malım, ben körüm biraz da arkadaşlar. Lastik yanakları. Beyaz kenarlı lastikler. Tabii ki de onlardan takacağız. Bir de cam filmini koyduk mu arabaya? Uf, çok iyi oldu be. Yine beyaz neon ışık bıraktık arabada bak. Allah'ım yarabbim, benim bu beyaz ışık neon bırakma ne olacak? 3 arabadır aynı şeyi yapıyorum ya. Ama çok iyi olmadı mı arkadaşlar? Şunun duruşa bakar mı? Bu nasıl bir karizmadır? Bu nasıl bir asalettir ya? Ulan biz bir girdik gece çıktık sabah, ne oluyor? Bir gündür modifiye mi yapıyoruz? Sabah akşam bize uyku onunu avradını. Bu ne güzel yanlıyor böyle. Sen ne yan makinesi? Eski kasa BMW mi verdiniz elimize? Ne yaptınız bu? Oğlum bayağı iyi olmadı mı bu arada? Hani ben zenginim arabası bu ya. Bu böyle direkt diyor ki ben zenginim abi. Ben zengin bir şerefsizim ya. Ben buyum ya diyor. Araba resmen konuşuyor. Zenginliğini konuşturuyor. Böyle bir araba düşünün. İnanılmaz. Ama sevdim. Yani ben böyle şeyleri seviyorum kardeşim. Seni severdim hüzün koynumda, yine severdim. O kadar beyaz ki her yer. Bilmiyorum videoda nasıl gözüküyor ama ben kör oldum ya. Bu nedir ya? Güneş biraz az parlat be kar tanem. Anlamadım kar tanesi. Ananın. Burada uğudum ama İstanbul'dan alışığız halbuki ya. Ama işte oyun oynuyorum ya. Bir de gitti orada hiçbir şey yokmuş gibi duruyor. Kaza yaptık, kaza. Canım benim. Kaza yaptık az önce. Yalnız adamın arabasında hiçbir şey olmamış lan. Oğlum şaka mı lan bu? Sadece birazcık kapısı göçtü. Camları patladı. Adamda hiçbir şey yok. Bizim çizildi lan. Şerefsiz ya. Volvo mu kullanıyorsunuz siz? Hayırdır ya. Lan bir tanesi lavuk da sol arkadan vurdu gitti arabama ya. <laughs> Herkes bana vuruyor. Anne. Ben gidiyorum ya. Evet, araba ama çok güzel oldu ya. Şu duruşa bak ya. Efsane oldu. Siz de videoyu beğenin. Kanala hala abone değilseniz de abone olun. Kendinize çok iyi bakın. Devamı gelecek bu araba modifiyelerin. Çok fazla araba var. Çok. Ve ben ne yapıyorum biliyor musunuz? Bunu da burada söylemiş olayım. Daha söylemeyeceğim. Bir oturuşta hepsini yapmaya çalışıyorum şu anda. Aslında hepsi tek video. Hepsini parça parça böleceğim. Yani bu benden 4-5 saatimi alacak demek. Hadi görüşürüz.